bin dokuz yüz otuz beş yılından bu yana yer bilimleri, madencilik ve mühendislik alanlarında arama, araştırma, analiz ve altyapı çalışmaları yapma, bilgi üretme, ülke refahına katkıda bulunma misyonuyla çalışmalarını yürüten Maden Tetkik ve Arama Genel Müdürlüğü'nün Nadir Toprak Elementleri projesiyle altyapısı güçlenmekte ve Ar-Ge kapasitesi artırılmaktadır.
N T E projesi ile M T A'nın halihazırda mevcut olan altyapısı, laboratuvar altyapısı yeni alınan analiz cihazlarıyla geliştirildi. Bu sayede kapasitemiz arttırıldı jeokimyasal analizler konusunda. Bu pilot tesis sayesinde e, üniversitelere, sektöre hizmet verebileceğiz. Bu bizim için gerçekten çok gurur verici. Ayrıca uluslararası standartlarda referans malzeme üreteceğiz ve bu sayede de yine ulusal anlamda da rol sahibi olacağız.
Nadir toprak elementleri üzerine ilk çalışmalarını bin dokuz yüz yetmişlerde başlatan M T A, bugün proje kapsamında inşa edilen pilot tesis ve yenilenen laboratuvarıyla Ar-Ge çalışmalarını beş ana başlıkta sürdürmektedir. Türkiye'deki nadir toprak elementleri yataklarının mineralojik karakterizasyonu, elektronik atıklardan nadir toprak elementlerinin çevre dostu yöntemlerle geri kazanımı, sahadan elde edilen ham maddelerin zenginleştirilmesi, nadir toprak elementleri bazlı sertifikalı referans malzeme üretimi, teknik danışmanlık ve eğitim hizmetleri.
M T A olarak rolümüzün aslında üniversite ve özel sektör arasında bir ara yüzey olabileceğimizi gördük. M T A biliyorsunuz e, ticari amaç gütmeyen bir kurum ve kurmuş olduğumuz pilot tesisle üniversitelerde, sektörde geliştirilen Ar-Ge projelerini biz bir üst ölçeğe çıkaracağız ve bu sayede de sektörün istemiş olduğu, bizden talep etmiş olduğu uç üründe bizim de bir rolümüz olacak. Biz de buna katkı koyacağız.
Nadir Toprak Elementleri Projesi kapsamında M T A bünyesinde son teknolojiyle donatılmış dört önemli birim hizmet vermektedir. Mineralojik Karakterizasyon Laboratuvarı, Jeokimyasal Analiz Laboratuvarı, Referans Malzeme Laboratuvarı, Cevher Zenginleştirme Pilot Tesisi.
Pilot tesisimizde N T içeren cevher ve elektronik atıkları işlemek üzere sökme, metal ayrıştırma, hidro ve pirometalurji üniteleri kurulacaktır.
Bu pilot tesis sayesinde M T A özellikle elektronik atık geri dönüşümünde Türkiye'de çok önemli bir role sahip olacaktır.
Metal ayrıştırma ünitemizde elektronik atıkların ön zenginleştirme işlemleri yapılmaktadır.
Ülkemizin en donanımlı referans malzeme üretim laboratuvarında bulunmaktayız. Kurumumuzda yürütülen ve uluslararası standartlara dayanan akreditasyon ve UMREK çalışmaları bizleri kalite kontrol amacıyla referans malzemelerin kullanımına zorunlu kılmıştır. Proje neticesindeki amacımız öz kaynaklarımızı kullanarak ürettiğimiz referans malzemelerinin kurumumuz çalışmalarında ve sektörel bazda kullanımı ile katma değer oluşturmak ve dışa bağımlılığı en aza indirmektir.
Kurumsal kapasitenin geliştirilmesi ana faaliyetleri altında hedef grup ve nadir toprak elementleri sektörünün analizi yapılmış, sürdürülebilir iş modelinin geliştirilmesi amacıyla M T A'nın iş planları ve hizmet sunum kılavuzları hazırlanmış ve M T A laboratuvarlarının uluslararası standartlarda hizmet sağlaması için T S E N, I S O, I E C on yedi bin otuz dört ve on yedi bin kırk üç akreditasyon başvurusu yapılmıştır.
Çok güzel firmalarla görüştük. Ortaklaşa projeler yapma kararı aldık. Bundan dolayı da çok heyecanlıyız. Umarım gelecekte de cihazlarımız çok verimli bir şekilde hem sektöre hem üniversiteye hem KOBİ'lere hizmet ediyor olacak.